Challenge kuşağından hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuşağından hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben Ecenur.
Ben Zuhal.
Bugün sizlerle BİL KAZAN oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz gelebilir mi lütfen?
Gelsin.
İlk sorunuz geliyor. Daha çok Akdeniz bölgesinde yetiştirilen, C vitamini bakımından zengin olan, kış aylarında sıkça tükettiğimiz meyve hangisidir? A. Limon, B. Portakal, C.
Limon.
Elma.
Portakal.
Doğru cevabı Ecenur verdi.
Ne? Verdi mi?
Hadi istediğin ürünü alabilirsin.
Evet arkadaşlar, hangisi? Bunu alacağım. <laughs> Çünkü sabahtan bir gözüm bunda.
Evet, ikinci sorunuz geliyor. Çok miktarda böcek tüketerek dünyanın dengesini korurlar. Daha çok geceleyin dışarıya çıkarlar. Baş aşağı uyuyabilen bu canlı hangisidir?
Yarasa.
Doğru cevap.
Ama bir dakika, şöyle bir şey var. Bu şıklı sorular ve şıkkı beklemeleri gerekiyor.
Tamam, beklemeden verdi, daha güzel.
Ama.
Aynen. Ama
Kazandın Ecenur, alabilirsin.
Ne alsam ne alsam. Ben şu keki alacağım. Ayıcıklı kek.
Kasesini dolduran, en çok dolduran kazanıyor.
Ayıcıklı kek. Evet, kazanıyor.
En çok ürünü olan kazanacak.
Üçüncü sorumuz gelebilir mi lütfen? Üçüncü.
Üçüncü sorumuz. Genelde Avustralya ve Yeni Gine'de yaşayan karıncalarla beslenen kısa burunlu dikenli canlıya verilen isim nedir?
Karınca yiyen.
Doğru.
böyle yapıyor.
Şimdi bir kuralımız var. O kuralımızı hatırlatıyorum. Eller masanın altında olacak.
Tamam. Ama benim elim masanın altındaydı zaten.
Sen zili elinin üstünde tutuyorsun.
Ama bir şey. Hayır, böyle yaptım.
Ama bu hile değil mi? Ama bu hile değil mi?
Hayır ya.
Bir de böyle böyle yapıyor basamayayım diye.
Hile değil.
Ben karıncayı ne biliyordum.
O yüzden söylemiyorsun değil mi?
Bundan sonra şıkları da bekleyin lütfen.
Peki.
Tamam mı?
Tamam.
Atıyor ya.
Evet. Diğer sorunuz geliyor. Develer hörgüçlerinde depoladıkları yağ sayesinde çölde nokta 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 10 gün kadar yaşayabilirler. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Uyumadan, B. Su içmeden, C. Dinlenmeden.
Dinlenmeden, su içmeden.
Doğru cevabı Ecenur verdi.
Yes!
Biliyordum.
Şey. Ama doğru cevap vermiş.
Biliyordun, onun için yanlış cevap verdin.
Evet. <laughs> O yüzden.
Aklıma geldi ama onu yemek istedim.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Zuhal biliyor. Bildiği için söylemiyor. Çünkü bildiği için söylemiyor. Hadi öbür sorumuzu alalım.
Evet, diğer sorumuz geliyor. Daha çok Akdeniz, Ege ve Marmara bölgelerinde yetişen, kahvaltılık olarak tüketilen en sağlıklı yağın elde edildiği ve Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın üzerine yemin ettiği bitki hangisidir? A. İncir, B. Ayçiçeği, C. Zeytin.
İncir. Ayçiçeği.
Evet.
Zeytin.
Ama böyle elime tuttu.
Zeytin. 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 Zeytin.
Evet Enis.
Zeytin. Zeytin.
Soruyu pas geçiyoruz.
Zeytin.
Evet, iptal.
Neden?
Bu soru iptal edildi.
İptal.
Zaten ikiniz de yanlış
Şike var.
Şike var.
cevaplamıştınız.
Hepsi yanlışsa neden soruyorsun ki soruyu?
Evet. Diğer sorumuza geliyoruz.
Evet, hadi gidelim.
Yaşamlarının bir kısmını denizde, bir kısmını da karada geçiren memeli canlı aşağıdakilerden hangisidir?
Kaplumbağa.
A. Fok balığı, B.
Ama şike var.
Kutup ayısı, C.
Şike var.
Kaplumbağa.
Şike var. Kaplumbağa.
Hayır şike var. Elini böyle tuttu.
Tamam, bas. Bas şu an.
Tamam, cevabını ver.
Ne vardı ki?
Bir
<laughs>
Atma.
daha.
Ne vardı ki? <laughs>
Ya şike var, şike var, şike var.
Ne vardı ki?
Soruyu tekrarlar mısın?
Soruyu baştan alıyorum.
Ama şey dış ses, dış ses, dış ses.
Eller aşağıya.
Eller aşağıya değil mi?
Evet.
Havada tutuyor.
Tekrarlıyoruz soruyu.
Evet.
Yaşamlarının bir kısmını denizde, bir kısmını da karada geçiren memeli canlı aşağıdakilerden hangisidir?
Ha.
A. Fok balığı. Evet, Zuhal bildi. Alabilirsin Zuhal.
Ne alsam?
İlk ürünün.
Şunu al.
Şunu al.
Evet, vakit kaybetmeden ve tansiyonunuzu düşürmeden hemen sonraki sorumuza geçiyoruz. İtfaiyenin telefon numarası kaçtır?
110.
Evet, doğru cevap.
Ama elini böyle tutuyordu, ben böyle tuttum.
Marka.
Evet, diğer sorumuza geldik. Bakalım bunu bilebilecek misiniz?
Kalite. Kalite.
Pusulayı kim icat etmiştir?
Ah.
A. Araplar, B. Osmanlılar, C. Çinliler.
Çinliler.
Evet, gördüklerime dayanarak Ecenur ilk bastı ve Ecenur söylediği için Ecenur bir ürün daha alabilir.
Yeah. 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 Yeah.
Aynı anda bastılar diye gördüm ben
Yeah. Yeah.
Evet.
ama.
Ece Zuhal'in altı.
Ama Zuhal yanlış dedi.
Zuhal, Ecenur'un eli alttaydı.
Hayır. İkiniz de Çinliler dediniz. Zuhal'in eli alttaydı. Sen Zuhal'in eline basmadın mı?
Hayır. Ecenur'un eli alttaydı.
Yo. Zuhal benim elime bastı yani.
Evet.
Ama elini böyle tutuyor.
Tamam, üzülme Zuhal. Burada senin için bir sürü sorularımız var.
Dur bir şey almadım. Kek alayım bari.
Diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Birçok bilgisayar sisteminin birbirine bağlı olduğu dünya çapında yaygın iletişim ağına ne denir?
Hı hı.
A. İnternet, B. Telegraf, B. C. Bilişim.
İnternet.
Evet, doğru cevap.
Ama istedim neyse. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Bunu alacağım şimdi. 2 dakika oldu ama bunlar sayılmaz çünkü 2 tane.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Biliyorum. Onu istediğim.
Kollar altta.
Biliyorum. Ha, şöyle. Evet alalım.
Diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Elmasıyla meşhur ilimiz hangisidir? A. Isparta.
Amasya.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Asya.
Evet, biz Koreliyiz Zuhal.
Ne?
Biz Çinliyiz ablacığım.
Ne?
Evet, Amasya doğru cevabımızdı.
Amasya, Amasya.
Ama ben babam söylüyorum diye söyledi.
Hala çok ürün var. Umudunu kaybetme Zuhal. Hala çok ürün var. Kasene koy, karışmasın.
Buraya koyarım, bir şey olmaz.
Kasene koy, kural.
Hayır. Taşıyor ki bu. Güzel ki bu.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Sözlerimizi eğip bükmeden anlaşılır ve dosdoğru bir şekilde ifade etmeye ne denir?
Onu bilmiyorum. <laughs> Bunu bilmiyorum.
Bak böyle yapıyor, bak böyle eğiliyor.
Tekrarlar mısın?
Ay.
Düzdür.
Sözlerimizi eğip bükmeden anlaşılır ve dosdoğru bir şekilde ifade etmeye ne denir?
Anlaşılır şekilde söyleme.
Dürüstlük.
Hayır.
Kopya verir misin?
Şu an bu ne?
Mesela
El çırpma.
İpucu yani.
Hayır bu ne?
O ne?
Bu ne?
Böyle.
Ne oldu şu an?
Kutu mu?
Ne oldu şu an?
Ne oldu anne? Ne oldu anne? Ne oldu?
Anne çok kötü ipucu veriyorsun.
Söyleyebilen var mı?
Bak böyle bir kutu açıyor.
Hı hı.
<laughs> Böyle olunca ne oluyor bu kutu?
Hediye.
Ay.
Ne o? Sır paylaşmak. Sır söylememek.
Ha, geç burayı geç.
<laughs>
tamam, bu soruyu atlıyoruz. Evet, diğer sorumuz. Atmosfer olaylarını ve hava değişimlerini inceleyen, hava tahminleri yapan bilim dalının adı nedir? A. Astronomi, B. Mitoloji, C. Meteoroloji.
Şey astronomi.
Elini böyle tutuyor da elini böyle tutuyor.
Astronomi değil mi?
Değil.
Ne bir daha söyle.
B. Mitoloji, C.
Meteoroloji.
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 Evet, doğru cevabı.
Ben de demedim mi meteoroloji?
<laughs> Sen değil.
Sen mitoloji dedin.
Bu soruyu iptal et almasın o zaman.
Bir dakika.
Aldım bile.
Şu an şöyle bir yanılgı var. Nisanur <laughs> doğru şıkkı farklı okudu ve çocuğu yanılttı.
Hayır, kekimi ver. Ay kekimi diyorum. Krakerimi ver.
Evet, teknik bir hatadan dolayı soruyu iptal ediyoruz.
Hayır.
Ve bunu geri koyuyorsun.
<laughs>
Evet, evet geri koyuyorsun kızım.
Tamam, şimdi size Çok harika bir soru geliyor.
Zülünü Yalancı sen mi koydun?
Bu soruyu kesin bileceksiniz.
Tamam.
Harika bir soru geliyor size.
Lütfen dinleyin.
Evet.
Tamam, soru geliyor çocuklar.
Evet.
Bulaşıcı bir hastalığın yaygın olduğu yere insan, hayvan, araç veya malların geçici olarak giriş ve çıkışlarının yasaklanmasına ne ad verilir? A. Bakım, onarım. B. Karantina. C. İzole.
Karantina.
Evet, doğru cevap.
Ama ya hayır. Hep böyleydi ama. Ya.
Evet, üzülme Ecenur. Şu an öndesin zaten.
Ama elimi ittirdi. Ben öyle yapmadım ki. Ağlayacak, ağlayacak.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Kansızlığa ve gribe iyi gelen, radyasyonu dışarıya atan, balgamı söktürüp bronşları açan ve kalsiyum yönünden zengin olan Harput pekmezi olarak da bilinen pekmez hangisidir?
Aa, ya.
Dut pekmezi, keçi boynuzu pekmezi.
Biliyorum. Keçi boynuzu pekmezi.
Evet, doğru cevabı Zuhal verdi.
Ama aslında bana ne ya? 1, 2, 4, 5.
Ya
Tamam, diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Vücudumuzdaki hücrelerle oksijen ve besin taşınması, dolaşımın sağlanması, vücut ısısının düzenlenmesi için günde en az ne kadar su tüketmeliyiz? A. 20 su bardağı, B. 12 su bardağı, C. 5 su bardağı.
1 litre. 5.
Evet, 5 su bardağı cevabıyla Zuhal bir ürün daha kazanıyor.
Bak bunda 5 var, bende 4 var, yani ben de 5 olacağım. Bir tane ürün daha alayım. Şunu alacağım. <laughs> Diğer soruyu okuyabilir miyim?
Hayır.
Hile var, hile var, hile var, hile var, hile var,
Hile nedir?
Hile mi var anne?
hile var,
Hile var mı?
5 su bardağı ne ediyor?
hile var. 1 litre.
1 litre mi? Ama biz 1 litre yazmadı. Burada 5 su bardağı yazıyor.
Ama hayır, 1 litre
5 su bardağı.
<laughs>
vermeyeceğim.
En az insan 5 su bardağı içer yani.
<laughs> 12 yani.
Ya.
Rahat mi?
Hayır hayır hayır, alıyor.
Bırakmıyorum.
1,5 litre derler.
Bak.
Bakmak gerekiyor.
1, 2, 3, 4, 5.
Yanlış şey yapmayalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Hile yok, devam ediyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mi?
Tamam, diğer sorumuz.
Yalancı.
Sakin olun, sakinleşin. Diğer sorumuzu söylüyorum.
Evet.
Her yıl dünyada kırılan ilginç rekorların bir araya toplandığı kitabın adı nedir?
Yine Nikollar kitabı. Nikollar Rekorlar kitabı.
Evet, Zuhal doğru cevabı verdi.
Ama ya! Ben dedim ya.
Ay, çık çık ağlayacağım.
Kızardı.
Evet, diğer sorumuz geliyor. Ecenur kendini toparla, üzülme kardeşim. Bugünler de geçecek.
Bir git ya. Hileci Mahmut.
Ne? Evet, diğer sorumuz. Doğal afetlerde acil sağlık, barınma ve beslenme gibi ihtiyaçları karşılamaya çalışan resmi yardım kuruluşu hangisidir?
Kızılay.
Ama böyle yapıyordu, böyle yapıyordu.
Evet, doğru cevap.
Hayır.
İttiriyorsun. Hayır, kızın kolunu
Zaten burada
Böyle yapıyordu, böyle yapıyordu.
ittiriyorsun.
kazandım.
İttiriyorsun.
Böyle yapıyordu, bak
Kazandım.
Hayır,
böyle yapıyordu,
Kazandım.
ittiriyorsun.
böyle.
Evet.
Böyle yapıyordu böyle. Kıskanmayın, kazandım.
Ya
Kıskanmıyorum. Öyle yapıyordu.
Evet Ecenur geri koy.
Bak, hayır.
Ablacığım ama sen ittin.
Bak kazandın ama ittiriyorsun.
O zaman ittirdim. Saydınız.
Tamam hadi al ürününü. Al al hadi kazandın.
Son bir soru kaldı Ece. Ya ürününü alırsın ya da kaybetmeye mahkum olursun. Evet, bir zeka sorusu.
Elinizi bir dakika, elinizi alta koyun. Tamam.
Koyduk. Başka? İsteyen var mı markette?
Evet.
Markete gidelim.
Evet, diğer bir mantık sorusu geliyor şimdi.
Evet.
Bir kayıkta 3 kişi varmış.
Evet, 3 kişi varmış.
Kayık devrilmiş ve ikisinin saçları ıslanmış.
Evet.
Peki üçüncüsünün saçları niçin ıslanmamış?
Evet. Kel olduğu için.
Evet, doğru cevap.
O gerçekten salladım. Kel olduğu için. Kel.
Bence 3 tane daha soru sor çünkü 3 tane ürünümüz kaldı.
Tamam.
Bunları tek tek sayabilir miyim?
Kel olduğu için.
Hayır, en son sayacaksınız ve şu an ikiniz de güzel gidiyorsunuz.
Hayır, şunları böyle 1, 2, 3, 4.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Şimdi size bir bil bakalım sorusu geliyor.
Bil bakalım, tamam.
Süt sağırken. <laughs>
Sağırken.
Evet, sen duyamıyor.
Sağırken. Sağırken.
Süt sağarken inek kuyruğunu ne için sallar?
Tamam. Mutlu olduğu için.
<laughs> Hayır.
Masanın altında eller. Basacağınız zaman çıkartın.
Kızdığı için.
Hayır. Neden kuyruğunu sallar inek sütünü sağlarken?
Sinekleri işi kovmak için.
Evet, doğru cevap.
Ya ama o zaman şöyle yapıyordu, böyle böyle yapıyordu.
Yo.
Yapıyordu ya, yapıyordu.
Tamam Zuhal, iki sorumuz daha var, merak etme.
Böyle.
Mantık sorusu geliyor. Konya'da yaşayan biri niçin İstanbul'a gömülmez?
Çünkü Konyalı olduğu için.
Hayır.
Çünkü İstanbul olduğu için.
Hayır.
Eller.
Bir daha okur musunuz?
Eller masanın altında.
Konya'da yaşayan biri niçin İstanbul'a gömülmez?
Çünkü gömülmediği için.
Çünkü gömülmediği için mi?
Çünkü ölmediği için.
Evet, çünkü adam henüz ölmemiştir.
Ya ama ben üstüne bastım orada. Orada böyle yapıyordu. Ben basacaktım elimi kaydı.
Elimde tutuyorum.
O benim. O benim.
Evet, son ürün.
Tamam. Bunda da taş kağıt makas yapın.
Şimdi.
Evet, taş kağıt makası kazanan. Evet, kazanan son ürünü Zuhal. Hadi şimdi sayımlara başlayabilirsiniz.
İlk aldığım şeyi sayacağım. 1, 2, 3. Sonra ne aldım? 4, 5, 6, 7.
11.
7.
Uhu, kazandım. 11 ürünle kazanan ben oldum. 7 ürünle kaybeden Zuhal oldu. Like atmayı, abone olmayı
Katmayı.
Ve bildirim tuşunu basmayı unutmayın.
Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Mua!
Görüşmek üzere.